Hanımlar beyler, çoğu son e, zamanlarda bütün Türkiye'nin ve benim de çok sevdiğim isim, uluslararası bir sanatçımız Jabbar gelecek alkışlarınızla.
Merhaba Okan abi, nasılsın?
Bu arada hemen teşekkür ediyorum bana bu otuz üçlüyü getirdiğin için. Harikulade bir armağan, herkesin sahip olmak isteyeceği bir armağan.
Süpersin. Çok teşekkür ederim.
Çok güzel bir albüm kapağı. Sen de e, harikulade müzik yapıyorsun. Bize bir tane canlı e, raf da yapacaksın.
Estağfurullah.
Hı?
Evet, yani hep e, burada çalışıyor mu mikrofonum? Duyabiliyor musunuz beni?
Duyuyorlar. Şu anda duyuyorlar.
Harika. Hah.
Gayet, gayet, gayet güzel bir şekilde.
Evet, bir tane bir, bir performansımız olacak.
Pekala. Çok maceralı bir hayatın var. Ee, Show Radyo'daki programımızda da görüştük.
Evet, biz pazartesi beraberdik bu arada.
Jabbar. Evet, daha yeni beraberdik. Jabbar aslında e, bütün bu müzik kariyerinden önce e, bir fırtına adamı, bir okyanus adamısın sen.
<laughs> Denizi seviyorum.
Denizi seviyorsun ve e, uzun bir yolculuğun var. Biraz bahsetsene bize.
Bahsedeyim, biz e, Marmaris'te yaşadık uzun bir süre, hayatımızın belli bir süresinde şey. E, orada tabii yelken hayatın bir parçası, kocaman bir parçası ve e, nasıl diyeyim, ya yarışıyorsun ya e, başka türlü zevklerini yaşıyorsun doğanın, ama mecbur bir şekilde denizin bir parçası oluyorsun orada ve e, gel zaman git zaman işte böyle projeler beliriyor, işte küçük yarışlar, sonra derken işte belki Akdeniz içi birkaç tur, gidip bir yerden bir tekne alıp gelmeler. Akabinde de bir şey gelişti ve bir okyanus geçtik. Mar- Marmaris'ten çıktık, bir Karayiplere kadar uzanan bir yolculuğumuz oldu.
Bir dakika, Marmaris'ten çıktınız, Karayiplere kadar mı gittiniz?
Evet.
Ne kadar sürdü bu yolculuk?
Um, iki buçuk ay sürdü.
Ve denizdeydiniz ve böyle hani böyle denizdeydik.
Denizdeydik ama fasılalarımız oldu tabii. Yani hani
Yani ama şey değil herhalde, yani lüks bir yatla falan gitmiyorsunuz değil mi?
esasında bir yelkenliyle gidiyorsunuz ama olabildiğince gayet hani e, büyük bir boyut, yani yüz feet aslında otuz üç metre falan yapıyor. Denize karşı e, mukavemeti de olan bir boyut aslında. E, e şey tabii, deniz yani her her türlü anlamda en önde tutmanız şey, tutmanız gereken şey güvenlik oluyor. Hep en dikkat etmeniz gereken şey güvenlik oluyor ve hani programdan da bahsetmiştik ya, hani hep bir hata arar, bir bir kusur arar gibi ilerliyorsunuz.
Evet. Hmm.
İşte öyle.
Ama bir yandan bir yandan deniz var ve deniz tabii ki evet konf- çok eğlenceli ama konforlu değil. Yani emniyet açısından değil.
Değil. Değil, evet.
Yani sonuçta Karayiplere kadar gitmek demek bir kere kendi sağlığınız için, kendi hayat e, hayat emniyetinizi sağlamak için zaten uyanık olmak zorundasınız.
Aynen öyle.
Ve bir tane dostunuz, aynı zamanda dostunuz, aynı zamanda düşmanınız, hem dost hem yaratıcı hem ölümcül olabilecek deniz. Bu senin müziğine aksediyor galiba.
Eder, çünkü beraber hareket etmekle ilgili bir şey.
Hı.
O, o, o şimdi ne, ne kovalamak bir şeyi, ne ondan kaçmak, e, yan yana olmakla ilgili bir şey esasında müzik. Hep ben böyle baktım. E, ekip ruhundan bahsetmiştik ya.
Hı.
Hani ekip ruhunu Çok kolay adapte e, edebiliyorsunuz deniz sayesinde esasında ne iş yaparsanız yapın. Çünkü biliyorsunuz yani her, herkesin sizin kadar bildiğini veya sizin de herkes kadar bildiğinizi e, bir şekilde e, kafanızda bir yer etmesi gerekiyor bunun. Yani gü- güven unsuru işte o da. Hani müziğinizi de birine teslim ederken veya yan yana gelindiğinde e, onun seyahat edebileceği daha farklı mesafeleri algılamanızı da sağlıyor esasında deniz. Yani ekip çalışmasının işte ne kadar önemli bir şey olduğunu ve doğru insanlara güvenince neler olabileceğini esasında gösteriyor deniz. Ama tabii hiçbir zaman öğrendim demiyorsunuz. Öğrendim, öğrendim dediğin gün kafaya bombayı yersin diye bir laf var yani bizde, çok önemlidir o da.
Evet. Evet. Başka bir şey. Peki Raf şarkısı çıktı.
Tamam.
Ee, bana <clears throat> daha önce anlatmış olduğun şeyi ben hızla e, geçeyim. Ee, belki burada var mı Jabbar'ın dinleyicileri aranız, aranızda? Mutlaka vardır. Harikulade.
Sağ ol.
Ee, ve tabii ki e, Raf şarkısını yapıyorsun.
Evet.
Sonra bir de gayet güzel İngilizce olarak e, Move On'u söylüyorsun.
Move on.
Ve sonra ne oluyor anlat bana.
Sonra e, <laughs> evet, o güzel bir anekdot aslında. Yani e, Raf çıkıyor ve aşağı yukarı bir ay sonra işte biz Deep Rise'la beraber, ona da selam olsun buradan. E, Deep Rise'la beraber Raf'ı release ediyoruz işte iki bin on yedi dört Mayıs. E, işte bir ay e, gibi bir, bir süre arkasından Move On çıkıyor. E, tabii radyolarda, işte her türlü arabalarda, kulüplerde ve işte mekanlarda, her yerde dinleniyor.
Her yerde, her yerde.
E tabii şarkı bizden biraz daha çok tanınıyor aslında. Hani biz biraz böyle klipte de e, çok da göstermedik kendimizi. Biraz öyle bir stil oldu, biraz mistikti bir ambiyans. E, neyse işte arkadaşlarımız tabii şu şarkının Türkçelerini, Türkçesini de biliyorlar ama İngilizcesini duyanlar e, e, sonra hep şey, aa bak işte ben biliyordum zaten böyle olduğunu, bak o şarkıyı siz Türkçe'ye çevirmişsiniz değil mi? Gibi bir e, tatlı anekdotlar da yok. Abi diyoruz işte biz de o, o da bizim şarkımız.
O da bizim.
<laughs> Yani öyle öyle bir diyalog da e, gelişmişti ve bu e, yani nasıl diyeyim hep böyle komik bir şey olarak kalacak aklımda. Çok da güzel bir.
Ee, bu e, klipler organik olarak, bunu mutlaka söylemek gerekiyor. Çünkü bu çok son zamanlarda seslendirdiğimiz bir şey. Eskiden beri e, müzisyenler diyor ki mesela klibim çıktı. E, YouTube'da e, yüz yirmi milyon izlendi hemen. yüz seksen milyon izlendi. Sonra araştırılıyor, bakılıyor ki Endonezya'da izlenmiş altmış milyon. Çin'de izlenmiş. Hatta onun üzerine bir takım akıllıca laflar edildi bunlara da. Ya Endonezya'da altmış milyon izleniyorsa neden Endonezya'ya gidip konser vermiyorsun? Gerizekalı mısın yani? Ee, yani eğer bu kadar izleniyorsa, ama sende hiçbir e, manipülasyon olmadan ciddi ciddi altmış milyondan e, fazla.
altmış sekiz milyon gibi bir rakam var rafın sadece.
altmış sekiz milyon gibi İskoçya, İngiltere, Hollanda, İspanya, Fransa gibi ülkelerde, ee, özür dilerim, bu senin teknelerde çalışmışsın onu <laughs> onu değil.
Aynen ama yani bir, bir şey, hayat mücadelesi.
Ha, nerelerde, nerelerde onu sen söyle, bendeki notlarda yok.
Hayat mücadelesi diyelim ona işte.
Şu, şunu, hayır, şunu söylemek istiyorum. Ee, nerelerde e, bir numara oldu ve Spotify'da ne kadar?
Ee, ya benim hatırladığım bir numara olduğu e, Aşağı yukarı e, galiba dört ay falan sürdü diye biliyorum ben Spotify'da bir numara kaldığı.
Hı hı.
Türk, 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 Turkey Top, Top elli var ya işte o bir ana bir liste.
Hı hı.
Zaten viralden giriş yapmıştı. O insanların paylaşımı üzerine büyüdü zaten bütün hikaye. Yani biz Deep Rise'la beraber hani plak şirketimizde.
Ama sen biraz galiba eskiden independent denilen hani e, Red Hot Chili Peppers'lar filan da aslında independent'tı.
Evet, indie, indie diye.
Daha sonra indie'ydi ama daha sonra onlar artık sektörün ticari şirketlerine katıldılar filan ama bugün artık YouTube'a ne koysan zaten indie aslında.
Evet. E, yani.
Yani bir e, independence'ın var.
Farklı bir ses yani esasında farklı bir ses.
Evet aslında.
Yani.
Ama ama ve lakin sen hakikaten bu kadar e, başarılı olmuş ve bu kadar çok dinlenen bir bir ve birkaç tane şarkının sahibi olarak aslında o kadar tanınmıyorsun.
Yani e,
Yani yolda ne oluyor? Merhaba abi falan mı oluyor yoksa
yani esasında konserlerde yaşıyoruz onu. Biz hani bir, bir performans öncesi insanların tabii ki orada bir daha algıda bir seçici oluyor insanlar.
konserlerde?
Çünkü biz evet yani işte Jabbar e, performansına geldik.
Hmm.
Aa bu Jabbar olsa gerek herhalde deyip de bir yaklaşım.
Hmm, evet, bu da herhalde Jabbar'dır.
E, aynen hani o bir yo yani esasında keyifli de bir süreç yani.
Hayal kırıklığı yaratıyor musun? Yani biz daha böyle daha hani bende olmuştu mesela. Yani ben ilk radyo, radyo kontaktır, radyo yayını yaparken çok hoş iki tane e, kadın girmişti stüdyodan içeri. Okan Bayülgen nerede? E, dedim ki benim. Gerçekten mi?
Anlamadım ki niye öyle olmuş.
Ha, e, hayır, yani o, o ses, radyodaki ses tabii ki belki başka bir e, belki başka bir herkese başka bir hayal kurdurabilir tabii.
Başka bir şey mi bekliyorlardı acaba?
Belki başka bir şey bekliyorlardı, bilmiyorum yani. Hatta ben de dedim ki üzülmeyin, buyurun size bir kahve ısmarlayayım. Beraber kahve içtik. Hakikaten üzüldüler. Hakikaten üzüldüler yani, kusura bakmayın dedim, önemli değil dediler filan böyle.
Öyle böyle bir böyle bir consulting.
<laughs> Ay önemli değil, tamam geçti filan böyle.
Te, te telafiler böyle çok tatlı.
Ya böyle bir şey oluyor mu sana?
Yani ne bileyim hani
Ama ses gerçekten e, gel desemdeki ses, raftaki ses o kadar etkileyici ki kusura bakma ben de seni hayal etmezdim.
ne münasebet. Yani esasında şey şöyle bir şey var. Ee, yani şarkı söylemek benim e, doğuştan yaptığım bir şey. Ben çok seviyorum şarkı söylemeyi.
Hmm.
Yani müzik yapmak çok hani e, şey geliyor bana, hani bir şeyle uğraşıyormuşum gibi gelmiyor aslında.
Hmm.
Hani yaptığım şarkının tanınması, ya yazdığım sözlerin daha doğrusu tanınması beni daha çok mutlu ediyor açıkçası. Yani o yüzden e, yani Raf'ın hikayesi, o, o dedim hani o mistik ambiyans, en başı itibariyle oluşan hani yüzlerimizi, yani hem Deep Rise olsun ne ben olayım, hani böyle yüzlerimizi çok ekspoze etmeden şarkıyı anlatan bir yapıdan bahsettik esasında orada.
Evet. Hmm.
Çünkü Akyaka vardı, bir doğal ambiyans vardı. Yani bir şeye bak baksın insanlar mesela hani bizim gördüğümüz şeyleri görsünler belki o üretim sürecinde ne yaşadık. Belki aynı şeye baksınlar istedik.
Hmm. Hmm.
Ve yönetmenimiz de, e, o klibin yönetmeni Evren Arasıl E, ona, ona da selam olsun buradan.
Hmm.
E, o da çok ince eledi, sık dokudu. İyi bir e, finalde bir şey çıktı ortaya ve insanların da hani hem melodisini hem bir gitar riffini, bir, bir, bir davul e, beatini veya genel sound'unu çok beğendiği bir şey çıktı ortaya ve bizi bu çok mutlu etti. Ki bence en büyük mutluluk bu.
Hı.
Yani şarkının bilinmesi, şarkının tanınması. Çünkü bizim amacımız müzik yapmak yani.
Evet.
Hani kimse, e, hayır ben, ben işte çok büyük bir star olacağım değil, hani ben iyi müzik yapacağım gibi düşündüm ben hep yani hani hayat.
Harikulade. Ben, ben karşımda çok iyi bir müzisyen, çok iyi bir arkadaş ama e, bizim ülkemizden yetişen ve uluslararası ve şu anda bütün dünyada geçerli olan müzik trendlerine selam çakan bir müzisyen görüyorum. Harikulade. Alkışlıyoruz ve sahneye davet ediyoruz Jabbar'ı.
Abi onun için. Çok teşekkürler.
Hanımlar, beyler, Jabbar! Harikulade, harikulade, harikulade.